Günaydın Melanie, Semih ve Can.
Mama.
Şimdi saatimiz de geldi. Bugün pazar, kızlar camide. Biz de bu yağmurlu havada onları almaya gidiyoruz. Saatimiz de geldi. Kızlar camide derslerini bir saat, 1,5 saat gittiler. Şimdi de almaya gidiyoruz. Ya Selin'i aldık ve Ceylin'i. Eve geri dönüyoruz.
Mama,
Çok da ıslanmadık herhalde. Birazcık yağmur.
Het ging een stuk.
Oh, getir atalım anneciğim. Yere atmayalım ya.
Dat heb ik niet gedaan.
Nasıl geçti Ceylin cami? Ya? Oh, gelukkig. Ev ödevin var mı? Ceylin, ev ödevin var mı?
Ja.
Ha tamam, beraber yaparız inşallah.
Oh, mijn hoofd is nat.
Ya yağmur yağıyor. Bizim kızlar oyun oynuyor. Kapıyı da kapatayım her zamanki gibi. Kapı kapansın. Ben de mutfağa girişeceğim arkadaşlar. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Burada bulaşıkları yapacağım. Dedemiz yolda. Türkiye'den geliyor tatile bir haftalık. Böyle tavuk çıkardım. Şöyle baharatları arkadaşlar, şöyle baharatlık arıyorum. Sizlerin kullandığı var mı? Tercihi beğendiğiniz varsa bana haber altta yazabilirsiniz. Çok sevdiğim kurkumayı katıyorum. Zencefil tozu. Burada da bu gember, zencefil. Bu da şeydi ya. Bunun adı ne? Kurkuma işte. Türkçesi de mi aynı acaba bilmiyorum. Sarımsak tozu, kırmızı biber, karabiber falan burada var bu tarafta. Şimdi bunları ben böyle hazırlayayım. Çocuklar da oynuyorlar. Ama önce biraz tarhana kalmıştı. Bu paketi bitirip ikinci paket de dipfrizde, onu çıkarayım. Sonra da bu bir kaşık eder. İki kaşık da dipfrizdekinden alıp çocuklara önce bir çorba yapayım. Arkadaşlar, çorbam inşallah karıştıra karıştıra. Bizim çocuklar orada neler yapıyorlar Ceylin? Gösterelim mi? O ya sushi aldı, dün yaptılar. Sporcular. Semih ne yapıyor? <laughs> Wow, çok güzel görünüyor Semih. Heel lekker. Şöyle çocuklar, wow, bunu ne güzel yapmış Meyçe.
Dat is mijn stoel en dat is mijn tafel.
Aa, ne kadar güzel. Evet, dedemiz geldiği için. Hallo. Selamun aleyküm. Dede, hoş geldin. Hoş geldin baba.
Sammy!
Ya dede is gekomen. Semih sağ olsun annesine yardım ediyor. Can. <laughs> Can da anne. Tencereler bu tarafa koyuyoruz arkadaş.
Anne, kap
O ya onu anneye ver dankjewel. Bu da suyu için.
De jas gaat nou ook mee.
Minnoş'un suyu için. Arkadaşlar burada bulgur falan hazırladım.
Kom hier met de telefoon.
Şu an evim o kadar böyle karışık ama hiç önemli değil.
Mag ik dadelijk die telefoon?
Şimdi toparlarım. Çaydanlığı getirdim çünkü benim kayınbabam çayı seviyor. Çay koy dedi. Ben de şimdi su şeyi de waterkoker'ı da şey yaptım arkadaşlar.
Die moet je dadelijk Die zij wel doet. Die zij wel doet.
Az önce sirkeli suyla şuraya koysanız sirkeli suyla da su kaynatmayı
Alleen de bodem kan ik niet.
yaptım. Onun kirecini aldı. Şimdi de çayını koyacağım dedeye, hazırlayacağız.
Can.
Semih sağ olsun ve Can anneye yardım ediyorlar. Yardım edince onlar da biraz oyun oynayacaklar.
Can, ik ga je ook mee helpen.
Onun için ben dedim biraz anneye yardım edin. Kayınbabam şimdi bir saate gelir. Tavukların şeyi çözüldü arkadaşlar. Şuranın içine koyup da şey yapacağım. Vallahi elim ayağım şey oldu ama <laughs> elim ayağım dolaşıyor. Dedemiz geliyor. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Kaşıklar hepsini biraz ayıralım seni. Ya goed zo. Ayrı ayrı koyalım. Goed zo. Ha, çatalların çatallı yere. Tamam, dankjewel oğlum. Öyle işte arkadaşlar. Full gaz devam ediyoruz. Çorbam hazır. Tamam, zeytinyağı biraz da sonra da Zeytinyağımızı koyalım arkadaşlar. Şimdi kaşıklarımı çıkarayım. Şöyle bir de yoğurt katıyorlar aslında. Bakayım bir kaşık şöyle. Can yardım edecek mi anneye? Gel.
Nee, ik wil de telefoon.
Oh, telefonum mu?
Nee.
Neredeydi? Ha, buradaydı. Al. Şurada otur da oynama. Ses kalmasın. Ses yok. Birazcık sarımsak katacağım. Şöyle sarımsak tozu. Delikten de az geliyor aslında. Birazcık da kırmızı biber. Kaşıkla alayım. Şöyle çay kaşığı. Karabiber hafif. Çok az. Yarım kaşık. Şunu koymayacağım. Sadece bu renklendirmesi bile güzel oluyor. Bir de tamam.
Şöyle kapağını da koyayım. Aman yanlış kapak koydum. Durun. Telefon düştü. Şunu da şimdi karıştıracağım ama yağını koyalım. Birazcık da buraya zeytinyağı koyacağım. Ben tuzunu katmadım. Tuzsuz da tat olmaz. O yüzden biraz da tuz katalım. Şöyle. Şimdi de karıştırmaya verelim. Şöyle bunun yoğurdu da vardı biraz. Yoğurt katalım. Ha, bir de biberlerim varmış. Biberleri de yıkayıp onları da kat. Şimdi biraz da yoğurt katacağım sevgili takipçilerim. Şöyle. Yoğurdumu da kattıktan sonra şimdi de karıştırayım. Burada Ceylin ve Can aşağıda yanımda oturuyorlar. Şöyle karıştırayım.
Mama,
Biraz daha kızım.
wil je de video even pauze zetten?
Ya. Arkadaşlar mis gibi görünüyor. Güzel karıştırdım. Çok da güzel kokuyor. Şimdi bunu ben hemen bu çocuklara tek fazla olurdu ama kayınbabam geleceği için tam yeterli olacak. Şöyle koyalım tenceremize. Ondan sonra da devam edeceğim. Bulgur yanına yapacağım. Bir de salata almak için şeyle gideceğim. Türk marketine gideceğim. Ya da Kaya'yı göndereceğim de belki ben giderim. Biraz da dışarı çıkarım. En azından öyle yaparım diye düşünüyorum. Bakalım. Acayip güzel görünüyor. Şimdi Ceylin de kendine çorba alacak. Ama tavukların şimdi kapağını da kapatayım. Çayımızı da demledik. Ceylin de çorbasını içecek inşallah. Aa, elmanı niye yemedin Can?
Ben is al lang al op.
He? Çocuklar çorbalarını içiyorlar şimdi. Ya dede çok uzun gittiği için dedeye böyle biraz da
Hier, mama. Ik heb nog.
ya oraya koy senin bulaşıklarını oraya koy. Ha.
Ik ga even mijn tablet op. Waar is mijn tablet?
Nee, jullie gaan spelen Selin. Hayır. Tablet bende.
Ja, maar zij
Semih'i de çağır.
Voor mij.
Şöyle ıspanak, peynir, kırmızı biber, bir de humus. Arkadaşlar humusu dürüm yapacağım. Şimdi çocuklara çorba içtiler. Bir tane de ıspanaklı dürüm yapayım da yesinler. Sonra da akşam yemeği zaten yavaş yavaş hazır oluyor. Burada da şöyle hazırladım. İnşallah akşam yemeğimiz hazır olacak. Ama şunu şöyle sarayım. Ortadan keseceğim. Şöyle hazırladım. Afiyet olsun Semih. Güzel mi? Lekker ya. İyi mi? Okay.
Welke is dat?
Dur, Can'a da verelim.
Kijk dan voor mij.
Ya ama tabağın yok Can.
Oeh, daar moet ik
Tabağını vereyim dur. Tabak da vereyim. Al oğlum.
Ik wil het lekker.
Ben de şuralar. Ya mutfak tezgahı az kaldı. Buralarda bulaş çorbasını içmiş, onu kaldırmamış. Şimdi ben bunları kaldırayım. Hadi afiyet olsun.
Welke weg? Misschien was het.
Afiyet olsun çocuklar. Şimdi de Can ve Semih gelecek. Dedemiz de hala gelmedi ama yolda. Afiyet olsun Ceylin. Salatamız da hazır. Salata da biraz al. Afiyet olsun. Ceylin başlayalım mı? Ne yapacağız? Zo 1, 3, 2, şöyle 1. Ama neyle yapacağız? Neyle öyle değil. Şöyle tutarak.
Oh, dat is heel makkelijk, ja.
Tamam mı? Hadi kim kazanacak ilk önce başlayalım. 1.
En er zijn er maar 9.
Ya 1, 2, 3 başla.
Ah. Au. John. Mama, John doet mijn beste.
Oh yay, Melissa'ya söyle. Tante Messi.
Ja.
Ah düştü.
Oh, laat maar.
Oh, dat is echt moeilijk man.
En er moet nog één tussen.
Aa düşüyor ya.
Dat wel een andere man.
Hiç de kolay gibi görünmüyor. Dur. Şöyle dur.
En niet samen spelen.
Ha, dur. Dur, dur. Ceylin hiç de kolay görünmüyor bak.
Jawel, ik heb een tactiek.
Oh.
Maar die mag je niet weten.
Allah Allah.
Dan ga je winnen. Stop, John.
Ya kazanamam.
Johnny, Johnny, doe niet samen spelen dan, John.
Ja, die heb ik niet nodig.
Hı.
John, kom.
Nee.
Niet pesten.
Stop!
Ja, zo.
Maar John doet ons ding.
Johnny, kom schat.
Belki Can'ı oynatmıyorsunuz.
Selen.
Nee, maar John doet het.
Wil je meespelen of?
Nee, hij deed niet meespelen.
Ja.
Misschien wilt hij meedoen. Wil je meedoen, John?
Oh no. Deze moet er wel even uit.
Ja, heb ik net, ben de öyle yaptım ama olsun.
Hij gaat wel lief nou doen.
Oké.
Oké, Johnny gaat nou wel lief doen.
Tamam.
Oh my gosh.
Ah!
Toch Johnny Boy?
Ah!
Toch Johnny?
Ceylin kijk eens, oldu mu? <laughs> Ik deed vals. Dur yeniden yapayım çünkü.
John. En deze is de.
Yes.
Ja, John, een beetje naar achteren, John.
Dur.
Een beetje naar achteren, John.
Oei.
Aa, bekers zijn te weinig.
Hier is er nog één.
Ha. Aa, bir tane
En er zijn er maar 9, hè?
John, kom op, John. Maar misschien wilt hij meedoen. Wil je meedoen, John?
Ya.
Doe dan mee, laat hij meedoen.
Ja, maar hij zegt toch niks.
Je mag toch meedoen, John?
Çok zor ya.
Ja, doe dan mee.
Dur Ceylin. Aa.
Ja, John doet mee. Kom dan, schat.
Tamam.
Ja, hij doet mee.
Sonuncusu.
Ja, John doet mee.
Ceylin ben kazandım.
Nee, je speelde vals, dat zag ik.
Hayır. Hayır.
Jawel, bij die.
Ben kazandım. Hayır. Heb ik echt niet gedaan.
Oké, nog één keer.
Tamam hadi yeniden başlıyoruz.
Dit was de wedstrijd, maar nu de finale.
Wanneer komt dede nou?
Maar Sammy en John, ik vind het niet leuk dat jullie zo doen.
Ja.
Wacht. Kwak. Gewoon niet doen. Wow, wow. Ik ben een hond. Ik ben... Wacht, jij lief doen, papa paard. Wacht, kom maar op. Kom maar, papa paard. Papa paard.
Pijn man.
Van,
Voor Melanie, voor Melanie, voor Melanie.
nee.
Nee.
Dedemiz geldi arkadaşlar, lokumları getirdi.
Bu sen abisinin yıldır ya.
Oh, je hebt allemaal die fiche.
Ne işi baba, herkes günlük vlog yapıyor. Niye kızıyorsun bana?
Hayır kızmıyorum dede. Vay baba dede oğlum.
Ama bunlar hep hatıra. Biz hep sonra bakacağız buna.
Ja.
Canım babacığım.
Maar die is niet aan.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol, güle güle.
Mami, jij hebt er gewoon uit.
<laughs> Selin'e bakalım, bak bu da Selin'e almış
Hij doet niks nog.
Al kızını yarın alacağım.
dedesi. Ceylin'e de yarın alacak inşallah.
Gelin sen
Benim kızım sabırlı.
De telefoon.
He?
Telefoon.
O ya telefon üstü yapacağız sana.
Ik mag wel die broek even snel.
Anne alacak.
Oh.
O ya al.
Wow.
Hadi bakalım. Deden, Semi dedeye sarılsanıza. Aa dede.
Tamam, tamam, sağ ol.
Olmaz olmaz. O ne tam hastalık var doğru ya. Tamam böyle öpücük atın. Mua, mua, mua.
Daarom kan ik niet knuffelen.
Goed zo Ceylin.
Ne isterseniz alacağım size, tamam mı?
Oh ja. Ja, dat is wel handig. Is leuk toch?
Ne isterseniz.
Is naar beneden?
iPhone 14 Pro Max.
<laughs>
Oh ja.
Tamam kızım, ne istersen alacağım.
iPhone 14 istiyor baba.
Ne istiyor?
iPhone 14.
Mama is leuk.
En yeni telefon kaç milyar?
Dedenin yok mu sen?
<laughs>
Kijk eens, mama.
Neden diyor?
Bakayım bir Selin. Wow, çok güzel olmuş dede. Heel mooi. Çok güzel Selin. Heel mooi.
Oldu mu kız? Hayırlı uğurlu olsun.
Oldu mu?
Güle güle giyin.
Çok da güzel oldu.
Ik heb alleen nog een beetje dit aan.
Vallahi güzel.
Mama.
Vallahi güzel. Aferin bu Arnavut.
Mag ik heel even die Arie, Varia, La, La,
Yeni varınıza koy.